Sağ olun.
CV'ni inceledik, çok beğendik. Sana birazcık şirket yapımızdan bahsetmek istiyoruz. Biz bir aile gibiyiz ama lafta. Yani burada herkes herkesin arkasından birazcık iş çevirir. İçeride Sude var ya, geçen ay Melis'in sevgilisini elinden aldı. E tabi bunlar kişisel meseleler. Bizlik bir sorun yok. Senden buradan çok şey bekleriz. Mesaiye kalmanı, geç çıkmanı, erken gelmeni ama bunların karşılığında bizden bir şey beklememen gerekiyor. Çünkü bunlar senin görevin. Zam dönemi gelir ama asla beni bulamazsın. Çünkü asgari ücrete makul oranda bir zam yapacağım sana. Sen de bunu kabul etmek zorundasın. Şirketimiz her zaman kötü dönemlerden geçecek. Bir derdin olur. Sakın bana gelme, dinlemem. Sakın öyle kovulmayı, momulmayı bekleme, tazminat kovalama. Çünkü zaten biz seni çıkartmak istiyorsak sana mobbingin alasını yapacağız ve sen de istifa edeceksin. Yani söylemek istediklerim bunlar. Senin başka bir şey söylemek istiyorsan?
Peki yol yemek veriyor musunuz?
Ne münasebet var mı öyle yol yemek veren yer yani? Öyle yer varsa eğer ben burayı kapatayım, orada çalışayım. Arkadaşlar yol yemek veren bir yer var mı ya? Yok.
E tamam, her yer aynı zaten, kabul edeyim o zaman.
Hayır, her yer aynı değil yani, burası bambaşka. Biz burada aile gibiyiz.